Evet dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Baran. Bakayım hele sesim geliyor mu? Hiç duymadım. Şu an canlı yayındaydım. Ee, canlı yayınla beraberinde ee, yeni gelen bir etkinlik var Garena Delta Force'ta. Etkinlik de şu: Arknight. Ee, Arknight zaten bileniniz vardır Arknight'ın ne olduğunu. Ben direkt konuya giriyorum. Komisyon platformu diye görev yaptığımız bir alan var. Şuradan kaynak elde etmede şunları yapmaya çalışıyoruz. İşte oyna oturum aç e, görevini alıyorsun. İşte savaş modunda toplam otuz dakika oyna diyorsun. Şimdi birazdan oynayacağım, onu da alacağım. İşte tehlikeli operasyonda otuz dakika hayatta kal. Yani hem operasyon modu hem de savaş modundan birer maç oynamanı istiyor aslında. Onlara oynadıktan sonra buradan altın yuvalar var. İşte o mesela şeyle beraberinde iki yüz kırk mesela istiyor bu. Bende şu an yok. Şunları biriktiriyoruz. Şu kırmızıları biriktiriyoruz. Onları şuralarda kullanıyoruz. Altın yuva, gümüş yuva ve bronz yuvada kullanıyoruz. Gümüş yuvada mesela kullandığında işte iki yüz kırk tane Orundium bütçesi istiyor. Ve bir tane de ekip kurtarma izni istiyor. Velhasıl bunları yaptık. Yaptıktan sonra zaten bu süre doluyor. Dolunca bir e, Arknight kartı alıyorsunuz. O kart da şurada dostlar. Pardon. O kart da şurada. Şu kartları toplamaya çalışıyorsunuz. Ya da işte şuradan e, L M D hazine mağazası için etkinlik jetonu alıyorsunuz. Ben genelde şunları yapmaya çalışıyorum. Şunlar daha çok veriyor çünkü her biri bin üç yüz on beş bin üç yüz on beş veriyor. Bunları yapın. Mesela şu şekil bak. Kartlardan tek tek bunları biriktiriyorsunuz. Biriktirdikten sonra L M D jetonu geliyor. E, L M D jetonu da hazine mağazası için etkinlik jetonu olduğundan onu da şurada kullanıyorsunuz. Şu an hazine mağazasında sadece Kar on beş Amiya isminde bir silah var. E, yirmi iki gün sonra da M dört Amiya gelecek. Bunlar e, Garena Delta Force'un efsanevi silahları, destansı değil, efsanevi silahları. Bunlar gerçekten çok güzel. Şimdi sizlerle beraber ben sekiz bin puan biriktirdim. Birazdan Amiya'yı alacağım ama tekrar bir daha özet geçmek gerekirse her gün bir saat ya her gün otuz dakika operasyon, otuz dakika saldır savun oynadıktan sonra şuradan kaynak elde ediyoruz. Bu kaynakları da, e, kaynakları da burada altın yuva, gümüş yuva ve bronz yuvada e, tedarik ettiriyoruz. Altın yuvada Şöyle söyleyeyim size. Şu bronz yuva, bu gümüş yuva, bu da altın yuva. Altın yuvada daha iyi kartlar geliyor. Gümüş yuvada bir tık düşüğü geliyor. Bronzda da en kötüsü geliyor. Şu an bende Oridium bütçesi, Oridium bütçesi olmadığı için mesela gümüş yuvayı açamadım. Bugün altın ve bronzu işe aldım diyelim. Burada işe alım olarak gözüküyor. Bunlar aslında bu kartları üretiyor. Zaten burada yazıyor. İş geliştirme ihtiyaçları nedeniyle büyük altyapı projeleri için inşaat işçileri aranıyor diye şey yapıyor. Arknight'ı biliyorsunuz zaten. Arknight işbirlikleri birçok oyunla, Delta Force olsun, Call of Duty Mobile olsun, Valorant olsun, Arknight birçok e, F P S oyunlarıyla işbirliği zaten yapıyor. Burada Ark'ın sesi var. Buradan da ayrıyetten gene L M D'leri toplayabiliyorsunuz. Burada da yine operasyon, saldır savun ve savaş maçı oynamanı istiyor ve L M D'ler buradan da topluyorsunuz. Evet, gelelim şimdi asıl meseleye. Hazine mağazası geliyor. Hazine mağazasında da ön izleme diyelim. Hazine mağazasında şunları da alabiliyorsunuz ek olarak. Mesela kimi, kimileri bunu almak istiyor. İçinden de operasyon için özel e, kırmızı desenler çıkma ihtimali yüksek olan kutular geliyor. E, Turbirik Asarah Fantezi alan da var. Turbirik Asarah Fantezi ise şu dostlar. Neredeydi? Heh. Deluxe Tılsım. Asarah Fantezileri de budur. Farklı farklı varyasyonları var. Görüyorsunuz. Şurada görüyorsunuz zaten. Neyse, konuya gelelim. Etkinliklere geldim. Arknights'a geldim. Şu an diyor ki hazine mağazasında bir silah alabiliyorsun. Almak ister misin diyor. Evet dostlar. Kar on beş Emiya'yı alacağız. Dediğim gibi yirmi iki gün dört saat sonra da M dört gelecek. Şöyle göstereyim hatta silah sizlere. M dördün görünümü de böyle. Gerçekten güzel. Şu an canlı yayındayım. Canlı yayınla beraberinde bu videoyu çekiyorum. Muhtemelen bunu e, yarın Sony Vegas veya CapCut'ta kesip direkt YouTube'a içerik olarak atacağım. yirmi iki gün sonra bir silah geliyor. Ben bu silahı çok bekliyorum. Çünkü çok methettiler e, Reddit'te ve Çin sunucularında oynayan kişiler. Yani birkaç yayıncıya vermişler bunu. O oynayan kişiler gerçekten e, bayağı bir methetti. Evet, buradan şimdi Emiya'ya da bakalım böyle bir hemen ucundan. Evet, silah bu. Kar on beş. Bu Kar on beş aslında M on altı A birin bir küçük e, versiyonu. Yani görünüş M on altı A bir ama e, Kar on beş onun bir e, küçültülmüş versiyonu diyelim. Evet, şuradan silahımızı aldık. Uygula dedim.
Evet. Gördüğünüz üzere turuncu, yani efsanevi bir silah. Buradan şimdi ben zaten Kar on beş manyağıyım. Şöyle nasıl diyeceksin? Şurada bakın sekiz yazıyor şurada. Her biri yüz kill demek. Yani şu ana kadar ben bu silahla sekiz yüz kişiden fazla kişiyi öldürmüşüm. Bana sonrasında görevler, yavaş yavaş görevlerle bunları alacağız. Evet, hemen şöyle bir kuşan diyelim. Tesisat diyelim, modifiye et diyelim. Hadi gidelim.
ドクター、また会えて嬉しいです。
Evet, gördün,
私たちの行く道はまだ長く険しいものですが、とにかくこれからもよろしくお願いします。
gördüğünüz gibi muhtemelen Arknight karakterlerinden birisinin seslendirmesi de silahın içinde var. Ee, bilgisayarda oynadığım için bilgisayardan I tuşuna bastığımda
ドクター、また会えて嬉しいです。
sesini veriyor.
私たちの行く道はまだ長く険しいものですが、とにかくこれからもよろしくお願いします。
Evet.
ドクター、また会えて嬉しいです。私たちの行く道はまだ長く険しいものですが、とにかくこれからもよろしくお願いします。
Bu da normal silahımız. Bir taramalı tarzında bir silah. Gerçekten güzel. Az vuruyor ama öz vuruyor bu silahta.
ドクター、また会えて嬉しいです。
Emiya. Emiya silahı da artık envantere, envantere girdi.
私たちの行く道は
Bu arada dizilimim de bu. Hatta sizlere şöyle de gösterebilirim. İçeri aktar diyeyim, paylaş diyeyim. Şu kodu kopyaladığınızda isterseniz burada videoyu durdurun. Şuradaki sadece şu son kodu, şu son kodu alın. Bu dizilime de sahip olursunuz. Evet, umarım video size yararlı olmuştur. Şimdi canlı yayında olduğum için canlı yayında kaldığım yerden devam edeceğim.